Evet sevgili izleyiciler, yanlış duymadınız, 5 dakika. Özellikle yaz aylarında vücudumuzun suyla çok sık temas ettiğini düşünürsek böyle bir kurtarıcıya ihtiyacımız var. 5 dakikadan bahsediyoruz. Özellikle çalışan beyler ve bayanlar için Nano Borvit tüy dökücü kremimiz yatılı hastaları olan sevgili izleyicilerimiz için de büyük bir kurtarıcı. Uzun süre yatan hastalarınız varsa, sevgili izleyiciler çalışıyorsanız, vaktiniz yoksa artık evinizde kendiniz rahatlıkla bu ürünü kullanarak tüylerinizden kurtulabileceksiniz. Özetlemek gerekirse Borvit tüy dökücü krem içerisindeki bor mineralleri sayesinde gençleşeceksiniz, güzelleşeceksiniz, tüylerinizden kurtulacaksınız. Üstelik zorla değil, borla kurtulacaksınız. Borvit tüy dökücü kreme sadece ve sadece kargo KDV dahil 59 TL'ye sahip olabilirsiniz. Üstelik hediyesiyle birlikte geliyor. Tüy azaltıcı krem Borvit tüy dökücü krem ile birlikte gelecek. Kapınıza kadar getiriyoruz. Kapıda ödeme kolaylığı ile birlikte sahip olabileceksiniz. Hemen şimdi aşağıdaki telefon numaralarından bizlere ulaşabilir. Borvit tüy dökücü kreme hediyesiyle birlikte sahip olabilirsiniz.